Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz yazım kuralları. Arkadaşlar, yazım kuralları gerçekten dilimizde çok önemli bir konudur. Çok geniş bir konudur. Ee, size çok basit bir örnek vereyim. Binlerce sözcüğümüzün doğru yazımını bilmek gerçekten zordur. Ancak e, lise düzeyinde, ortaokul düzeyinde ya da üniversite düzeyinde bir öğrenciden istenebilecek bazı özel kurallar vardır. Bunları olmazsa olmaz denilen kuralları bilmeniz gerekmektedir. Bu kurallardan ilk ile başlayalım. İlk kuralımız arkadaşlar nedir? Ses bilgisine uyumluluktur arkadaşlar. Yani ses bilgisi kuralına bir sözcüğümüze gelen ekler ses bilgisi kuralına uymak zorundadır. Ses bilgisi kurallarına uymak zorunda bir sözcüğümüz. Evet. Bu maddemizi iyi anlayabilmeniz için ses bilgisi videomuzu çok iyi izlemeniz gerekir. Ses bilgisinde neler var arkadaşlar? Benzeşme vardı. Yani sertleşme. Benzeşme kuralına uymak zorunda. Sonra ünlü düşmesi kural, kuralımıza uymak zorunda. Mesela benzeşme kuralına uygun bir örnek verelim. Bir de uymayan örnek verelim. Karşılaştırın siz de arkadaşlar. Ben so, e, sonunda sert ünsüz olan bir örnek vereyim sizlere. Kitap. Ben buna C C ya da D D ekini getirdiğim zaman ne olur arkadaşlar? C C'ye getirelim. Kitapcı. Ne kadar kulağa, kulak tırmalayıcı geliyor değil mi arkadaşlar? Ama bunun doğru yazımı nedir? Kitapçıdır arkadaşlar. Kitapçı. Yani iki sert ünsüz yan yana gelmek zorundadır dilimizde. Evet. Ünlü düşmesine bir örnek verelim. Hani bazı özel sözcüklerimiz vardı. Örneğin genelde organ adları oluyordu. Burun örneğini verelim. Ben bunun üzerine ünlü ile başlayan bir ek getirdiğim zaman ne oluyordu arkadaşlar? Buradaki U düşüyordu. Burunu o haline geliyor değil mi? Burunu. Evet. Bu sözcüğümüzün doğru yazımı bu mudur arkadaşlar? Elbette değildir. Çünkü şu ortada kalan vurgusuz bir hecemiz düşüyor. Yani vurgus, vurgusuz kalan orta hecenin düşmesi deniyor buna. Yani bunun bu hali yanlıştır. Bunun doğru hali burnu. Evet. Örneğimizi çoğaltalım. Beyin sözcüğünü düşünelim. Yine bir organ ismimiz. Ben bunun üzerine I, I, U, Ü, A, E getirsem eğer. E, A, E diyelim. I'yi getirelim. Ne oluyor arkadaşlar? Beyini oluyor. Evet. Peki doğru doğru hali bu mudur? Değildir tabii ki. Ünlü düşmesine, ünlünün düşmesi gerekmektedir arkadaşlar burada. Ne hale gelecek? Beyni haline gelecektir. Yani arkadaşlar ses bilgisi kurallarına uymayan sözcüklerimiz dilimizde yazım yanlışları oluşturur. Evet. En önemli maddemiz bu.
Sınavlarda karşınıza çıkacak dört yazım kuralı sorusundan bir tanesi ya da iki tanesi ilk maddemize uygun sorulardır. Bunları bilmeden o soruları yapmanız çok zor olacaktır. İkinci maddemize geçelim. <clears throat> Arkadaşlar yazım kurallarında bazı özel sözcükler var. Bunların biz doğru yazımlarını bilme, bilmek zorundayız. Örneğin D, D'nin yazımı. Evet. D'nin yazımı. Arkadaşlar Türkçemizde sık kullandığımız iki tane D vardır. Birisi bağlaç olan D'dir. Birincisi A, bağlaç olan D. Evet. Diğeri de B maddesi de arkadaşlar ek olan D. Evet. Şimdi arkadaşlar bunların yazımında arkadaşlarımız bazı sıkıntılar yaşamaktadır. Ancak bunlar gerçekten çok basittir. Ayrımları çok basit. Nasıl ayrım? Arkadaşlar bakın ben size burada bağlaç diyorum. Eğer ben bağlaç size bağlaç diyorsam ve bağlaç ayrı bir sözcük ise o zaman bağlaç olan D'miz bizim ayrı yazılır. Biliyorsunuz ki eklerimiz hep sözcüğümüze bitişik yazılır. Örnekler verelim. Karşıda adam oturuyor. Evet. Karşıda adam oturuyor. Buradaki daire, daireye de dikkat edelim arkadaşlar. Yarın da sizlere ders anlatacağım. Evet. Şimdi buna dikkat edelim. İki tane daha D var. <coughs> Şimdi evet diyeceksiniz ki ikincisi bağlaç. Arkadaşlar zaten bağlaç olduğu için ayrı yazdım. Buna bakarak söylemeyin. Buradaki de ek diyeceksiniz. Ben bunları birleştirebilirdim de. Şimdi sorun, asıl sorun bunları nasıl ayırt edebileceğimizdir. Arkadaşlar yine daha önce söylediğim gibi dil bilgisinde anlam çok önemliydi. Cümlenin anlamına bakacağız burada. Bunların ikisini ayırt etmemiz için bazı kurallarımız var. Onları tek tek bu cümlemize uygulayalım. İlk kuralımız <coughs> bağlaç olan D daha öncesinde yapılma, olma anlamı katar arkadaşlar. Peki ben buna bağlaç demişim. Gerçekten de doğru mu?
Yarın da size ders anlatacağım. Arkadaşlar öncesinde ben size mutlaka ders anlatmışım ki diyorum ki yarın da ders anlatacağım. E, o zaman ben buradaki da de'ye bağlaç diyebilirim. Peki buradakine neden diyemem? Arkadaşlar buradaki da de durum ekidir ve öncesinde yapılma, olma anlamı katmıyor. Ha, şimdi ilk kuralımıza hemen şuraya yazalım arkadaşlar. Bağlaç olan de öncesinde yapılma, olma anlamı katar. Bunu not alın arkadaşlar. Çok önemli. Size çok fazla yardımcı olacak bu da de'nin anlamı. <coughs> Arkadaşlar ikinci bir yöntemimiz daha var. Bağlaç olan D ile ek olan D'yi ayırt etmemiz için bir yöntemimiz daha var. Bu da bağlaç olan D'yi cümleden atabiliriz. Evet. Bağlaç olan D'yi cümleden attığımız zaman cümlede çok fazla bir daralma, bir anlam değişmesi meydana gelmez. Mesela şunu attık diyelim. Yarın sizlere, e, yarın sizlere ders anlatacağım dedim. Cümle anlamı çok fazla değişti mi? Cümle bozuldu mu? Daha doğrusu cümle yamuldu mu? Hayır. Hala cümle anlamını koruyor. Ha, ufak değişiklik olur. O ayrı bir şey ama cümleden e, daha D yine atabiliriz. Peki şunu atmaya çalışalım. Karşıda adam oturuyor. Karşı adam oturuyor. Oldu mu? Olmadı. Dolayısıyla biz ek olan D'yi cümleden atamayız. Çünkü ek, dikkat edin arkadaşlar, mantığı şudur çünkü. Sözcük artı ek. Ek sözcüğe yapışmıştır artık. Biz onu oradan kopardığımız zaman cümlemiz yamulur. Ancak da D bakın ayrı yazılmış. Eki sözcüğe bağlanmamış. O zaman biz bu cümleyi, bu sözcüğümüzü, da D sözcüğümüzü atabiliriz. Attığımız zaman anlam pek fazla bozulmaz. Örneklerimizi çoğaltalım. Gerçekten de e, çok basit olduğunu göreceksiniz. Hemen e, da D ayırt etmenin yolundan bir tane daha yazalım. E, D'yi atabiliyorsak bağlaçtır. Evet, bunu not alın arkadaşlar. Çok önemli. Bir cümle, bir cümleden gördüğümüz D'yi atabiliyorsak bağlaçtır. Ama daha öncesinde arkadaşlar biz yine e, normal yoldan gidelim. Da D, e, gördüğümüz da D'nin anlamına bakalım. Öncesinde bağlaç olan da D öncesinde yapılma, olma anlamı katar. Buna dikkat edelim. İşin içinden çıkamazsak eğer ikinci yolumuzu kullanalım. Evet. Başka bir örnek vereyim. Yüzümde öyle bir sevinç var.
Evet. Yüzümde öyle bir sevinç var. Elbette sevinç olacak çünkü öğrencilerime ders anlatıyorum. Evet. Şimdi buradaki dade'ye bakalım arkadaşlar. <coughs> Mehmet de gelecek. Hmm. Hemen ilk kuralımıza bakalım arkadaşlar. Öncesinde yapılma, olma, herhangi bir şey olma anlamı katıyor mu? Bu ilk cümlemiz katmıyor. Peki şu dade'ye bakalım arkadaşlar. Öncesinde yapılma anlamı, olma anlamı katıyor. Çünkü öncesinde Ayşe, Fatma veya Veli gelecekmiş, Mehmet de gelecekmiş. Öncesinde yapılma anlamı kattı, bağlaç. Yani size soruda bunu bitişik yazsalar bile siz hemen anlamanız gerekir. Cümle anlamından daha öncesinde başka şeylerin olduğu anlamını çıkarmalısınız ki ona bağlaç diyebilirsiniz.